Bismillahirrahmanirrahim. Kasas suresine devam ediyoruz. 40. ayetin sonuna kadar okumuştuk. Bölümün bıraktığımız hemen sonunda 40. ayette Allah Teala Firavun ve ordularını cezalandırdığını anlattı. Zalimlerin akıbetinin bu olduğunu söyledi. Aynı konunun tamamlayıcısı olan iki ayet geliyor şimdi. 41. ayet şöyle: وَجَعَلْنَاهُمْ اَاِمَّةً يَدْعُونَ اِلَى النَّارِ. Ve biz onları kıldık. Kimi kıldık? Firavun ve Firavun'un çevresindeki insanları, Firavun gibi olanları Allah Teala diyor ki kıldık. Ne kıldık? Eimmeten, önderler kıldık, imamlar, öncüler kıldık. Nasıl imamlar bunlar? Yed'ûne ilen nar. Ateşe çağıran önderler kıldık. Şimdi böylece bir şeyi de kendi hayatımızda da yaşayarak görüyoruz. Firavun ve ileri gelenleri kendi dönemlerinde halkın önderiydiler. Kendileri iman etmedikleri gibi başka insanların da iman etmelerinin önüne geçtiler. Geçmeye çalıştılar. İnkarda öncü, inkarda imam, önder haline geldiler. Bir hakikati anladıkları halde kabul etmediler. Bir hakikati gördükleri halde, şimdi bunu bütün Musa Aleyhisselam kıssası üzerinden değerlendirerek düşünün. Yani mesela meydanda sihirbazlarla yapılan bir karşılaşma var. Orada herkes net bir şekilde ilahi müdahalenin, yani mucizenin, ayetin sihirbazların üçkağıtçılıklarını yendiğini gördü. Sihirbazlar iman etti. Musa Aleyhisselam'ın yaptığının sihir olmadığını kanıtladılar. Muhtemelen tribünlerde oturan insanlar, yani halk dediğimiz insan genellikle böyledir. Onlar liderlerinin ne yapacaklarına bakarlar. Onlar Firavun ve çevresinin ne yapacağına baktılar. Firavun ve çevresi de dedi ki, hatırlayın o bölümü, sihirbazları öldürmeyi tercih etti. Ben izin vermeden mi iman ettiniz dedi ve böylece halka bir şeyi deklare ettiler. Firavun izin vermeden Firavun'un dininden ayrılamıyorsunuz. Firavun izin vermeden başka bir dine geçiş yapamıyorsunuz. Başka bir dinin mensubu olamıyorsunuz. Ellerindeki gücü böyle kullandılar. Şimdi böyle insanlar var. Kendi dönemlerinde böyle yaptılar bunlar. Allah Teala dedi ki biz onları ateşe çağıran, insanları ateşe çağıran önderler kıldık. Gerçekten de o günden bugüne özellikle kitaplı dinlere mensup olan herkes tarafından Firavun kelimesi kötü bir kelime olarak algılanır. Oysa şunu biliyoruz ki Firavun kelimesi teknik bir kelimedir. Ve Mısır'ı yöneten hükümdara, yöneticiye verilen bir ünvandır. Ama Müslüman zihninde, yani mümin bir, yani kendi dininde diyelim, mümin bir Yahudinin zihninde, kendi dininde mümin bir Hristiyanın zihninde Firavun kelimesi hep kötü çağrışım yapar. Allah Teala onları ateşe çağıran önderler yaptı. Buradan bir şey daha öğreniyoruz. Mesela Enbiya suresinde Allah Teala peygamberlerden bahsederken biz onları hayra davet eden önderler, eimme kelimesi kullanıyor orada. Hayra çağıran öncüler, önderler kıldık diyor. İnsanların önünde iki tip öncü var, iki tip önder var, iki tip önden gidenler var. Hangisinin peşinden gittiğinize bakarak kendiniz karar vereceksiniz. Üzücü olan şey bu. Tekrar söylüyorum. Genel halk kitlesi kendisi karar vermek yerine birilerinin izinden gitmeyi, peşinden gitmeyi tercih ediyor. Bu konu doğrudan burayla ilgili değil ama hatırlatayım. Bütün Kur'an-ı Kerim boyunca Allah Teala herkese şunu anlatıyor. Hepiniz kendiniz tercihlerinizden sorumlusunuz. Kendiniz tercih yapabilirsiniz. Allah size tercih yapabilecek kadar akletme becerisi verdi. Aklınızı kullanabilecek kadar bilgi, öğrenebilecek kadar da bilgi malzemesi verdi. Bu bilgi malzemesini, düşünce malzemesini kullanıp buradan bilgi ve düşünce üretmek, akletmek ve kendi tercihinizi yapmakla yükümlüsünüz. Birilerinin takipçisi, birilerinin bağlısı, birilerinin izinden giden olmak zorunda değilsiniz. Birinin izinden gidecekseniz de kimin izinden gideceğinizi siz seçiyorsunuz. Bu Kur'an'ın en önemli mesajıdır. Onları ateşe çağıran önderler kıldık. Ve yevmel kıyame la yunsarun. Kıyamet gününe gelince ise onlara hiç yardım edilmeyecek. Onların hiçbir yerden kurtuluş umudu yok. Ve etba'nahum fi hâzihi dünya lane. Bu dünyada onların peşine bir lanet taktık. Bu dünyada Allah Teala onları suda boğarak, cezalandırarak bu dünyadan ayırdı. Ve yevmel kıyame hum minel makbuhin. Kıyamet gününe gelince ise onlar kınananlardan, kötülenenlerden olacaklar. Yani yaptıkları bu inkarın, yaptıkları bu inkarda öncü oluşların asıl cezasını ahirette görecekler. Ebedi cehennemde kalacaklar. Buradan itibaren Musa kıssası üzerinden verilen dersleri bırakıp Allah Teala doğrudan Musa kıssası üzerinden verilen dersleri de kullanarak Mekkelilere, Muhammed Aleyhisselam'a hitap ediyor. Bakın. وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ مِنْ بَعْدِ مَا أَهْلَكْنَا الْقُرُونَ الْاُولَى.
Biz Musa'ya kitabı verdik. Burada hemen teknik bir detay söyleyeyim. Musa'ya kitabı verdik deyince hepimizin zihninde oluşan mana ne? Musa Aleyhisselam'a verilen kitap ne? Hepimiz diyoruz ki Tevrat. Şöyle bir teknik bilgi olsun. Kur'an-ı Kerim'de Tevrat kelimesi 18 defa geçiyor. 16 ayette geçiyor. 18 defa geçiyor. İki ayette tekrarlanarak geçiyor. Ve hiçbir yerde Tevrat kelimesi Musa Aleyhisselam'ın ismiyle birlikte zikredilmiyor. Yani Musa'ya Tevrat verdik diye bir ibare Kur'an-ı Kerim'de yok. Yani mesela Hz. İsa'ya İncil'in verildiğini, Davud'a Zebur'un verildiğini ayetten öğreniyoruz. Ama Musa'ya Tevrat verildi şeklinde bir cümle yok. Musa'ya kitabın verildiğinden bahsediliyor. Peki niye o zaman hep Tevrat'ın verildiğinden bahsediyoruz bunun? Ayetlerin zaten hepsinden, ayetlerin toplamından Tevrat'ın İsrailoğullarına verilen ana din kitabı olduğunu öğreniyoruz. Zebur'un ve İncil'in Tevrat'ın tamamlayıcı parçaları olarak indirildiğini öğreniyoruz. Tevrat'ın yerine değil. Bunu her defasında, her fırsatta söylüyorum. Tevrat'ın yerine Zebur, Zebur'un yerine İncil değil. Tevrat'ı tamamlayıcı bir parça olarak Zebur, Tevrat ve Zebur'u tamamlayıcı bir parça olarak İncil. Yani Tevrat yine ana parçayı oluşturuyor, ana gövdeyi oluşturuyor. Efendim, biz niye ısrarla Tevrat'ı ilişkilendiriyoruz Hz. Musa'yla? Buhari'de ve Müslim'de geçen hadislerde doğrudan Peygamber Efendimiz Tevrat kelimesini Musa Aleyhisselam'la ilişkilendirdiği için, yani elimizde sahih hadis olduğu için böyle anlatıyoruz. Hem Kur'an'ın bütününden İsrailoğullarına verilen ana kitabın Tevrat olduğunu ve Tevrat'ın da Musa Aleyhisselam'a verildiğini öğreniyoruz. Tevrat konusu biraz karmaşık bir konudur. Konunun bağlamını açacak bir konu olduğu için çok detayına girmiyorum. Merak edenler Tevrat'la ilgili mesela internetten küçük bir araştırma yapabilirler. Diyelim ki mesela Diyanet Ansiklopedisi'nin, internetten Diyanet Ansiklopedisi'nin Tevrat maddesini okuyabilirsiniz. Güzel açıklanmış bir maddedir. Oradan da görebilirsiniz. Tevrat içerisinde pek çok bölümlerin olduğu bir kitaptır. Hz. Musa'ya verilen kısmı genellikle ilk 5 kitap diye bahsedilir. Allah nasip ederse bununla ilgili geniş bilgileri Cuma suresini anlatırken vermeye çalışacağım. Musa'ya kitabı verdik. Ne zaman? Min ba'di ma ehleknel kurunel ula. Biz ilk nesilleri helak ettikten sonra, ilk nesillerin gitmesinden, ölümünden sonra kitabı ona verdik. Musa'ya kitabı verdik. Burada ilk nesiller deyince kastedilen şey ne?
Burada müfessirlerimizin dile getirdiği bir mesele var. Özellikle Elmalılı Hamdi Yazır'da daha net bir şekilde ifade edilir. Şimdi tarih bölümlendirmesi yaparız. Bu herkesin tarihi anlamak için yaptığı bir iştir. Herkes bir kriter bulur. Mesela kimisi teknolojik gelişmeler üzerinden tarihi açıklamaya çalışır. Mesela der efendim cilalı taş devri, yontma taş devri, cilalı taş devri, maden devri, ondan sonra tekerleğin bulunmasından sonraki devri, sanayi inkılabı gibi teknolojik gelişmeler üzerinden tarihi sınıflandırmaya, tarihi dönemlendirmeye çalışır. Kimileri mesela diyelim ki devlet oluşum süreçlerinden hareketle mesela klan dönemleridir. Klan dönemlerinden aşiret dönemlerine, aşiret döneminden beylik dönemlerine, beylik dönemlerinden şehir devletlerine, şehir devletlerinden büyük ulus devletlere, ulus devletlerinden imparatorluklara, imparatorluklardan tekrar ulus devletlere ve ondan sonra şirket devletlere falan diye bir bölümlendirme, bir sınıflandırma yapar, tarihi böyle anlatmaya çalışır. Biz Müslümanların genellikle tarihi sınıflandırırken ki bakış açımız peygamberler üzerindendir ve peygamberlerin getirdiği mesajın geçirdiği evreler üzerindendir. Musa Aleyhisselam'a kadarki dönemde yani kaç peygamber gönderildiğini bilmiyoruz. Kur'an-ı Kerim'de geçen ismi geçenler var ama ismi geçmeyenlerin sayısı daha fazla. O peygamberler de indirilen vahiyler kitaba dönüştürülmüş vahiyler değildir. Yani kitap haline getirilmiş kanunnameler, şeriatlar dönemi değildir. O döneme kadar, Musa Aleyhisselam'a kadar geçen dönem, peygamberlerin daha çok sözlü tebliği üzerinden şekillenmiş dönemlerdir. Ve peygamberlere düşmanlık yapanların topluca helak edildikleri dönemlerdir. Mesela Salih Aleyhisselam'ın gönderildiği kavim, Salih Aleyhisselam'a ve oradaki Müslümanlara zulmetmeye kalktıklarında Allah Teala onları helak etti. Hud Aleyhisselam'ın kavmi helak edildi. Nuh Aleyhisselam'ın kavmi helak edildi. Şuayb Aleyhisselam'ın kavmi helak edildi. Örnekleri var. Musa Aleyhisselam'dan sonra ise yeni bir dönem başlıyor. Artık kitaplı bir dönem var. Ve bu kitaplı dönemde topluca helak ortadan kaldırılmış. Yani mesela bakıyorsunuz Musa Aleyhisselam'ın peşine düşen Firavun ve ordusu helak edilmiş. Ama tüm Mısır halkı helak edilmemiş. Toplu helak kaldırılmış. Çeşitli cezalar veriliyor bu dönemde de. Yani ayetlerden öğrendiğimiz kadarıyla Allah Teala onlara toplumsal kargaşalar verebiliyor, baskılar verebiliyor, kendi aralarındaki anlaşmazlıkları, geçimsizlikleri verebiliyor. Buna benzer sorunlar yaşıyorlar ama toplu bir helak yok. Yeni bir dönem. O yüzden şöyle üç döneme ayırmak genel kabul görmüştür. Elmalılı Hamdi Yazır'da daha net görebilirsiniz demiştim.
Kurun-u ula, ilk nesiller. Kurun kelimesi karn kelimesinin çoğulu. Nesil, nesiller, ilk nesiller. Bunlar ne kadar geriye gidiyor? Elimizde net bilgi yok. Hazreti Adem'e kadar kaç bin yıl vardı bilmiyoruz. Hazreti Adem'den Musa'ya kadar, Musa Aleyhisselam'a olan dönem Kurun-u Ula, ilk nesiller. Hazreti Musa'dan Muhammed Aleyhisselam'a kadar olan bölüm, o dönem. Kurun-u Vusta, orta dönem. Musa Aleyhisselam'dan Muhammed Aleyhisselam'a kadar. Elimizdeki bilgilerin güvenilir olduğunu varsayarsak, diyelim ki yaklaşık 2000 yıllık falan bir dönem. Bu dönem kitaplı bir dönemdir. Kitabın bir millet üzerinden taşındığı bir dönemdir. Kitaplı bir dönemdir. Altını çiziyorum. Kitaplı bir dönemdir. Kitabın taşıyıcısının hep aynı millet olduğu, yani İsrailoğulları olduğu bir dönemdir. Bütün kitapların hep İsrailoğullarına indirildiği, bütün peygamberlerin İsrailoğulları içerisinden çıktığı ve yeryüzünde dinin temsilinin, kitabın temsilinin İsrailoğulları üzerinden yapıldığı bir dönemdir. İsa Aleyhisselam'dan itibaren bu değişmeye başlamıştır ama yine aynı ana çizgi devam eder aslında. Muhammed Aleyhisselam'dan itibaren artık son dönem başlamıştır. Kurunu ahir. Son dönem başlamıştır. Bu son dönem kıyamete kadar devam edecek olan dönemdir. Kur'an'ın dönemidir. Muhammed Aleyhisselam'ın dönemidir ve evrensel dönemdir. Kitabın temsili ve kitabın taşınması, dinin insanlara ulaştırılması ve temsil edilmesi bir kavmin üzerinden değil, iman etmiş ve sahiplenmiş her kişi, her toplum, her kavim üzerinden yürütülen dönemdir bu dönem. Bu dönem topluca helaklar değil, onun yerine yaptıklarının cezasını gördükleri, kendi elleri yaptıklarının dünyevi bir takım sonuçlarını yaşadıkları dönemlerdir insanların. İşte bu ilk nesillerden sonra Allah Teala Musa'ya kitabı verdi. Bu kitap ne için verildi? Besaira linnas. Bir, besair. İnsanlara basiret var bunda. Basiretler var. Basiret ne? Basara görmek fiili. Burada bakış açısı, yani doğru görmek. Baktığı şeyle ilgili doğru bakabilmek, baktığı şeyde doğruyu görebilmektir. Basiret dediğimiz şey. Görünenin arkasına ulaşabilmektir. Bu kitap basiretler öğreten bir kitaptı. Hz. Musa'ya verilen kitap. Ve huden, hidayet olan bir kitaptı. Uyanlar için, takipçisi olanlar, iman edip uygulayanlar için bu kitap yol göstericidir. Ve rahmeten, ve rahmet olan kitaptır. Bakın bu özelliklerin hepsi Kur'an içinde geçerlidir ve Allah Teala Kur'an içinde aynı şeyleri söylüyor. İlahi kitapların hepsinin ortak özelliği budur.
İlahi kitaplar deyince her zaman tekrarladığımız bir daha tekrarlayalım. 4 kitap değil, bir daha söylüyorum. 4 kitap değil, 3 parçalı bir kitap ve bir kitap. Yani Tevrat, Zebur ve İncil'den oluşan bir kitap var. Önceki kitaplar dediğimiz şey ve ikinci kitap Kur'an-ı Kerim. İkisinin de özelliği aynıdır. İki kitap dememin üzerinde durmamın sebebini biraz sonra göreceksiniz. Bu iki kitap var. İkisi Allah'ın kitabıdır. İkisinin ortak özelliği besair var. Yani basiretler öğretiyor. Hidayet var, rahmet var. Alıp uygularsanız rahmete dönüşüyor. لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ. Belki yani umulur ha, onlar öğüt alırlar. Lealle kelimesi kullanıldığında umut var demektir. Zaten gerçekten ilahi kitapların peşinden giden çok sayıda da insan oldu ve olmaya devam ediyor Allah'a hamdolsun. Şimdi Mekkelilerin bir şeyi düşünmesi gerekiyor. Mekkeliler üzerinden herkese söylenmiş söz. Peygamber Aleyhisselam Musa Aleyhisselam'la ilgili çok ciddi detaylar verdi. Medyen'deki suyun başında olup bitenleri anlattı. Bir gün Mısır'ın başkentinde şehirde olup bitenleri anlattı. Musa Aleyhisselam'ın doğduktan sonra nehire bırakılışını ve Firavun hanedanının onu sahiplendiğinde neler yaşandığını anlattı. Şimdi bunları nereden biliyor anlatıyor olmalı Peygamber Aleyhisselam? Allah'ın Musa Aleyhisselam'a peygamberlik verirken nasıl bir ortamda neler yaşanarak verildiğini anlattı. Peygamber Aleyhisselam bunları nereden öğrenmiş olabilir? Peygamber Efendimizin hayatını bütün Mekkeliler biliyor. Peygamber Aleyhisselam hayatında kapalı bir dönem yok. Yani şöyle bir şey olsa, Peygamber Aleyhisselam diyelim ki birkaç yıllığına Mekke'den gitmiş olsa, birkaç yıl sonra nerede geçirdiği, zaman geçirdiği bilinmeyen bir yerden döndüğünde bu tür bilgilere sahip olsa şöyle bir tahmin yürütebilirsiniz. Yani gitmiş böyle bir eğitim almış diyebilirsiniz. Evine kapanmış olsa, kitap imkanları olsa, internet imkanı olsa, kitap ve internet imkanını ya da hoca imkanı olsa, bir Mekke'de bir eve kapanmış olsa, bir medreseye kapanmış olsa, uzun süre oraya devam etmiş olsa, hadi dersiniz ki bunları bu hocadan öğrendi, bu kitaptan öğrendi, bu bağlantıdan öğrendi diyebilirsiniz. Ama çocukluğundan beri herkesin bildiği bir yerde yaşıyor. En çok düşmanlık yapan Ebu Leheb'le evi dip dibe, komşu. Hayatını herkes biliyor. Ve 40 yaşına kadar hiç bilmediği, söylemediği şeyleri söylemeye başlamış. Bu bilgileri aktarıyor. Şimdi Allah Teala diyor ki: وَمَا كُنْتَ بِجَانِبِ الْغَرْبِيِّ اِذْ قَضَيْنَا اِلَى مُوسَى الْاَمْرَ وَمَا كُنْتَ مِنَ الشَّاهِدِينَ. Biz Musa'ya emri gerçekleştirdiğimizde, hükmettiğimizde sen batı tarafında değildin. Yani o emrin verildiği Sina'nın batı tarafında duranlardan bir tanesi sen değildin.
Sen şahitlerden de değildin. Yani Musa Aleyhisselam'ın vahye tanık olsunlar diye, şahit olsunlar diye İsrailoğullarının içerisinden seçip götürdüğü 70 kişinin içerisinde o şahitler kelimesi onunla ilgili. O 70 kişinin içerisinde de sen yoktun. Sen Musa'nın peygamberlik alış olayıyla ilgili ya da ona emrin verilişiyle ilgili bilgileri doğrudan orada değildin. Nereden almış olabilirsin? Bu bir. وَلَكِنَّا أَنْشَأْنَا قُرُونًا فَتَدَاوَلَ عَلَيْهِمُ الْعُمُرُ. Fakat biz birçok nesiller var ettik. Birçok nesiller inşa ettik ve üzerlerinden uzun ömürler geçti. Yani aradan uzun zaman geçti Musa Aleyhisselam'ın peygamberliğinin üzerinden. Diyoruz ya binlerce yıl geçti. Binlerce yılda bu bilgi birçok tahrifata da uğrayarak, hani bunu İsrailoğullarının kitaplarında aktarılarak geldi ama tahrifata uğrayarak geldi. Binlerce yıl içerisinde zamanın yıpratıcılığı da vardı. Aradan bu kadar uzun zaman da geçti. وَمَا كُنْتَ ثَاوِيًا فِي اَهْلِ مَدْيَنَ تَتْلُو عَلَيْهِمْ آيَاتِنَا. Sen Medyen'in içerisinde, Medyen halk arasında oturanlardan birisi de değildin. Onlara kitabı okuyan, tebliği okuyan, onlardan okuyarak öğrenen birisi de değildin sen. وَلَاكِنَّا كُنَّا مُرْسِلِينَ. Fakat biziz peygamberler gönderen. Devam ediyoruz. وَمَا كُنْتَ بِجَانِبِ الطُّورِ اِذْ نَادَيْنَا. Biz Musa'ya seslendiğimizde sen Tur'un sağ tarafında da değildin. Tur'un yan tarafında duranlardan birisiydin. Musa Aleyhisselam'ın o sahnesini sen görmedin. وَلَاكِنْ رَحْمَةً مِنْ رَبِّكَ. Fakat bütün bu yaşananlar Allah'ın sana öğretmesidir. Vahiydir, rahmeten min rabbik. Rabbinden bir rahmet olarak Allah Teala bunları sana öğretiyor. لِتُنْذِرَ قَوْمًا مَا أَتَاهُمْ مِنْ نَذ۪يرٍ مِنْ قَبْلِكَ لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ. Senden önce bir uyarıcının gönderilmediği bir kavmi uyarman için Allah'ın sana verdiği bir rahmettir dedi. Şimdi burada durmaları gerekiyordu. Bütün Mekkeliler bunu düşünmeliydiler. Ya bu adam bunları nereden öğrenmiş olabilir? Bunu sadece İsrailoğullarının yani Yahudi din bilginlerinden öğrenmiş olabilir. Bunu iddia etmek mümkün değil. Bakın o günlerde böyle bir iddia olsaydı peşine düşebilirlerdi. Sonraki yıllarda mesela çok yakın zamanımıza geldiğimizde bir takım batılı müsteşrikler, onların takipçileri Resulullah Aleyhisselam'ın bu bilgileri başka kaynaklardan öğrenmiş olabileceğini söylüyorlar. Kimi bir takım aklı evveller var, kendisini zeki zanneden tipler.
Bilim insanı olduğunu iddia eden tipler, Kur'an'da anlatılan kimi şeylerin mesela Sümer metinlerinde de, Sümer tabletlerinde geçtiğini, Babil efsanelerinde geçtiğini, Mezopotamya bölgesindeki kültürde bilindiğini, kimisinin hatta Latin Amerika ülkelerindeki bir takım kültürel kaynaklarda geçtiğini, kimi anlatılanların İskandinav halk kültüründeki bilgilerle birebir örtüştüğünü söyleyerek Muhammed Aleyhisselam'ın oralardan bunları öğrenip bize vahiy olmadığı halde vahiy diye anlattığını iddia ediyorlar. Yani zekalarından şüphe edilemiyoruz. Yani diyeceğim ki zekasız tipler, akılsız tipler ama yani düşmanlıkları akıllarını da örtmüş bir vaziyette. Resulullah Aleyhisselam Mekke'de 7. yüzyılda ya 632'de vefat etti. Bak 632'de vefat etti. Bu kadar 610 ile 620, 32 arasındaki 22 yıllık dönemdeki oluşan, ortaya çıkan kitaptır bu. Resulullah Aleyhisselam bunları Sümer metinleri nereden bulmuş, okumuş olabilir? Kimden öğrenmiş olabilir? Latin Amerika'daki kültürel kaynaklara nereden ulaşmış olabilir? Mezopotamya bölgesinin bilgisini nereden almış olabilir? Hristiyanların kaynaklarına, Yahudilerin kaynaklarına nereden ulaşmış olabilir? Kaldı ki yani Medine'de Yahudiler var, en yakınında Medine'de Yahudiler var. Medine'deki Yahudiler Yahudi dünyasının içerisinde bir değer bile taşımıyorlar ya. Onların eğitim öğretim faaliyetlerinin yapıldığı ilim merkezlerinden bir tanesi bile değil ya. Tevrat ya da Yahudilerin, Medine'deki Yahudilerin ellerindeki kaynaklar Arapçaya çevrilmiş değil. O günün insanlar için çok kolay olmaz mıydı yani? İşte falanca hocayla birinden öğreniyorsun, gelip bize bunu vahiy diye satıyorsun sen. Bir baskın yapar insan. Suçüstü yapar. İşte bak biz seni bu adamdan ders alırken yakaladık der. Birisi ona tercüme eder. Bak tercüme yaptı da işte seni bu adamla yakaladık der ya. Hiçbir kaynağı yok. Bunu Mekkelilerin düşünmesi gerekiyordu. Allah Teala dedi ki Mekkelilere bunu düşünmeniz gerekiyor. Vahiy olmasa bu bilgileri Muhammed Aleyhisselam nereden verecek? Onlar için mucize olan bu bilgi, bu durum bugün için bizim için de bir mucizedir. Kur'an-ı Kerim'in içerisinden harf sayısından, cümle dizilişinden mucize arayıp duracağınıza Resulullah Aleyhisselam'ın hiçbir eğitim almadan kendi döneminde Tevrat'la ilgili, Musa Aleyhisselam'la ilgili, Nuh Aleyhisselam'la ilgili, Meryem Aleyhisselam'la ilgili, Yusuf Aleyhisselam'la ilgili bilgileri en detaylı şekilde nereden öğrenip de aktarmış olabileceği üzerinden gitsenize. Apaçık bir mucize var.
Bu vahiyden başka bir şey izah edilemez. Kur'an-ı Kerim'de Ali İmran suresinde, sonra Hud suresinde, Yusuf suresinde Meryem Aleyhisselam'dan bahsediliyor. Meryem'den bahsedildikten sonra bu bilginin vahiy bilgisi olduğu vurgulanıyor. Sen bunu vahiy olmasaydı bilemezdin diyor Allah Teala. Yusuf Aleyhisselam'ın özel yaşadığı şeyler anlatılıyor. Yusuf kıssası biterken diyor ki bunlar gayb haberleridir. Bunları sana biz öğretmeseydik sen bilemezdin diyor. Efendim Nuh Aleyhisselam'ı anlatıyor. Nuh Aleyhisselam'ın kıssası bittikten sonra Hud suresinde bunlar gayb haberleridir. Biz sana anlatmasaydık sen bunları bilemezdin diyor. Kur'an'ın mucize bir bilgi kaynağı olduğunu, Muhammed Aleyhisselam'ın bilgisinden kaynaklanamayacağını daha başka neyle anlatabiliriz ki yani? Mucize deyince ne bekliyor insanlar ya? İşte gözümüzün önünde. Bu Kur'an'ın Muhammed Aleyhisselam'ın sözlü mesajlarının yazıya dönüştürülmesiyle oluşturulduğunu bütün tarih kaynakları biliyor. Bu konuda bir şüphe yok yani. Herhangi bir insan, herhangi bir bilgi kaynağı ya da araştırmacı Kur'an'ın sonraki yüzyıllarda yazılmış bir kitap olduğunu iddia etmiyor. Herkes Kur'an-ı Kerim'in Mekke ve Medine'de tebliğ edilen, sonra da kitap halinde bize ulaştırılan mesajlar olduğunu herkes kabul ediyor. Yani inkarcılar da kabul ediyor. Bir sorsana ya mübarek, bu bilgileri nereden almış olabilir diye. Tüm detaylarıyla. Bu Allah'ın daha önce uyarıcı gönderilmemiş bir kavmi uyarması için Resulullah Aleyhisselam'a indirdiği vahiylerdir. Daha önce uyarıcı gönderilmemişten kastımız ne? İsmail Aleyhisselam'dan itibaren Muhammed Aleyhisselam'a gelinceye kadar o bölgede bir peygamber görevlendirilmemişti. Kastedilen muhtemelen budur. Daha önce bir peygamberler tebliğiyle karşılaşmamış. Tamam, Musa Aleyhisselam'ın tebliğini Yahudiler aracılığıyla, İsa Aleyhisselam'ın tebliğini Hristiyanlar aracılığıyla duymuşlar. Ama o bölgeye doğrudan bir peygamber gönderilmemiş. İşte o insanlara da bu peygamber gönderildi. Bu peygamber üzerinden uyarı yapıldı. Onlara uyarıcı olsun diye. لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ. Belki onlar bunu düşünürler, bundan öğüt alırlar. وَلَوْلَا أَنْ تُصِيبَهُمْ مُصِيبَةٌ بِمَا قَدَّمَتْ اَيْدِيهِمْ فَيَقُولُوا رَبَّنَا لَوْلَا أَرْسَلْتَ إِلَيْنَا رَسُولًا فَنَتَّبِعَ آيَاتِكَ وَنَكُونَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ. Şöyle diyecek olmasalardı, bu da çok güzel bir detay diyelim. Şöyle diyecek olmasalardı belki oraya doğrudan peygamber de göndermezdi Allah. Yani bu sadece bir düşünce biçimi. Yoksa ya Allah gerçekten oraya peygamber göndermeyi düşünmüyordu da haşa, öyle muradı yoktu da onların böyle bir itirazı olacağından dolayı mı gönderdi? Bu değil. Bu sadece şu bir düşünceyi anlatmak içindir. Ne düşünce? Başlarına bir musibet geldiğinde Bu musibetin kaynağı da üstelik kendi elleriyle yaptıkları, kendi elleriyle yaptıklarından dolayı başlarına bir musibet geldiğinde, yani inkar ettiler, bile bile Muhammed Aleyhisselam'ı dinlediler, emin olduğunu kendileri söylediler, yalan söylemeyeceğini kendileri söylediler. Bu sözün bir beşer sözü olamayacağını kendileri söylediler. Buna rağmen inkar ettiler. Bu kendi elleriyle yaptıklarının neticesinde cehennemle cezalandırıldıklarında şöyle söylemeseydiniz, şöyle söyleyebilirdi. Yani şöyle söyleme mazereti olmasın. Allah'ım eğer sen bize bir elçi göndermiş olsaydın, biz ondan duymuş olsaydık, ayetlerine uymuş olsaydık başımıza bunlar gelmezdi. Biz de müminlerden olurduk diyecek olmasaydınız diyor. Allah Teala elindeki bütün mazereti aldı. Buradan bir şey daha hatırlıyoruz. Allah Teala kullarına mazeret bırakmıyor. Kulun mazereti olmaz olduğunda onu cezalandırıyor. O yüzden Allah peygamber göndermeden hiç kimseyi cezalandırmıyor, hiçbir bölgeyi cezalandırmıyor. Allah bir kulu da dini doğru bir şekilde duymasını sağlamadıktan sonra bir sebep oluşturup dini Muhammed Aleyhisselam'ın tebliğini doğru bir şekilde duymasını sağlamadıktan sonra onu cezalandırma yoluna gitmiyor. Cezalandırmada temel kural bilgilendirmiş olmaktır. Önce bilgilendirilmiş olacak, o bilgiyi doğru bir şekilde almış ve reddetmiş olacak ki cezayı hak etmiş olsun. Bunu Kur'an'daki birçok yerde defalarca Allah Teala belirtiyor. O yüzden biz de kendi adımıza ulaşabildiğimiz herkese dinin doğru ulaşmasını sağlamakla yükümlüyüz. Peygamberin vazifesi, peygamberin yolundan gidenlerin vazifesidir artık. Resulullah Aleyhisselam yapacağını yaptı. Bize mesaj ulaştı, kitap olarak ulaştı, peygamberin sünneti olarak ulaştı. Artık bizim de vazifemiz bunu yeni insanlara ulaştırmaktır. Yeni bölgelere ulaştırmaktır. Allah peygamberin çizgisinde yürüyebilmeyi, Peygamber Aleyhisselam'ın davasını dava edinmeyi, yolunu yol edinmeyi, derdini dert edinmeyi bize de nasip etsin inşallah. Velhamdülillah.